Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı günler çok kıymetli ve çok değerli dinleyicilerim. 3 aylarınız mübarek olsun. Tüm İslam alemine hayırlar ve güzellikler getirsin. Hayırlar ve güzellikler nasip etsin hepimize Rabbimiz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bugün Bediüzzaman'ın 23. Söz Risalesinden anladıklarımdan sizlerle paylaşmak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan iman nuru ile alayı illiyine, yani Allah katındaki en yüksek bir dereceye çıkar. Böylece cennete layık bir değer alır. Oraya yakışır bir hal alır. Rabbinin nuruna ve cennete layık olur. Küfür karanlığı ise insanı esfeli safiliğine, yani en düşük dereceye indirir. İnsanı tepe taklak eder. Cehenneme layık bir hal alır işte o zaman insan. Çünkü iman insanı Rabbine bağlar. İman bağlılıktır. Öyle ise insan iman ile insanda görünen Allahu Teala'nın sanatı ve Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin nakışları ile bir kıymet alır. Küfür Cenab-ı Hakk'a olan bağlılığı keser. Böylece Cenab-ı Hakk'ın sanatı gizlenmiş olur. Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise gelip geçici ve tıpkı hayvanların hayatını göstermesi sebebiyle kıymeti hiç hükmündedir. Mesela insanların sanatları içinde madde ve sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen madde, bazen sanat değerli olur. Bazense hem madde hem de sanat eşit değerde olur. Çünkü sanatın değeri sanatı anlayana göre değer alıyor. Bazen antika bir sanat 1 milyon değerinde olur. Maddesi ise para etmez. Bazense 5 kuruşluk demir gibi bir maddede 5 liralık bir sanat bulunur. İşte böyle bir antika sanat antikacıların çarşısına gidilse harika eserler yapan çok eski, becerikli ustaya nispet ederek o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse 1 milyon fiyatla satılır. Ama kaba demirciler çarşısına gidilse 5 kuruşluk demir fiyatına alınabilir. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır. Cenab-ı Hakk'ın nazik ve narin bir kudret mucizesidir ki insanı bütün isimlerinin cilvesine mazhar ve nakışlarına sebep ve kainata küçültülmüş bir misal suretinde yaratmıştır Rabbimiz. Eğer iman nuru insanın içine girse üstündeki bütün manalı nakışlar o ışıkla okunur. O mümin şuur ile yani anlayarak okur ve o bağlılıkla okutur. Yani Sani Zülcelal'in yarattığı sanatlı bir kuluyum, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki Rabbani sanat ortaya çıkar. Demek yaratıcısına bağlanmaktan ibaret olan iman insandaki bütün sanat eserlerini açığa çıkarır. İnsanın kıymeti o her şeyin sahibi ve terbiye edicisi olan Allahu Teala'nın sanatına göre olur. Samet aynası yani Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını, her şeyin ona muhtaç olduğunu gösteren eserler sebebiyledir. O halde insan ancak bu itibarla bütün mahlukatın üstünde Cenab-ı Hakk'ın kendisiyle konuştuğu ve cennete layık misafir bir kulu olur. Eğer bağlılığı kesmekten ibaret olan küfür insanın içine girse o vakit bütün bu manalı olan Cenab-ı Hakk'a ait isimlerin sanat süslemeleri karanlığa düşer, okunmaz. Zira yaratıcı unutulsa sanatkar yaratıcıya yönelen manevi cihetler de anlaşılmaz. O manalı yüce sanatların ve manevi yüksek nakışların çoğu gizlenir. Baki kalan ve göz ile görülen bir kısmı ise sufli sebeplere ve tabiata ve tesadüfe verilip sonsuzluk susturulur. Her biri birer parlak elmas iken birer sönük şişe olurlar. Önemi tıpkı bir hayvanın bu dünyada yiyip içip sonra da çürümesi gibi olur. İşte küfür bu şekilde insanın temel yapısını, özünü yıkar, mahvu perişan eder, kalbini kömüre çevirir. İman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor, üstünde yazılan bütün samet olan Allah'a ait eserleri okutturuyor, kainatı da ışıklandırıyor, geçmiş zamanı ve gelecek olan zamanı karanlıktan kurtarıyor. İman nurdur. İnkar ise karanlıktır. İman insanın bu dünyasını sonsuzluğa, ebedi saadete götürüyor. Küfür ise insanın geleceğini yok sayarak bu dünyadaki yaşamla sınırlandırıyor.
Böyle olunca da bu dünya için yaşıyor insan, bu dünya için çalışıp çabalıyor, bu dünya için sevip merhamet ediyor. Böyle olunca da o kimse iflas etmiş oluyor. Yani ebedi olan, sonsuz olan ahiret hayatını yok saymakla kendini bu dünyaya hapsetmiş oluyor. Yiyip içmesi kâr, gezip tozması kâr, eğlenmesi kâr, güzel yaşaması kâr, hayata böyle bakıyor. Ve insan böyle baktığı zaman da maalesef ki maalesef ahlakı yücelmiyor. Maalesef ki maalesef karanlıklar içinde kalıyor. Rabbine olan bağlılığı kesiliyor. Karanlığın nurunu alıyor. Böylece de aşağıların aşağısına düşebiliyor. Ve ne yazık ki böyle olunca insan, herkes olmuyor tabii ki. Ama böyle olan insanlar içinden gerçekten de vatanına, milletine ihanet edenler de, dış güçlere kanıp terörist olanlar da, insanı öldürenler de, dünya iktidar peşinde koşup kan içenler de öylesine çok oluyor ki, işte dünyamızdaki zulmet, işte dünyamızdaki kan gölünün sebebi budur. Yani insan sadece bu dünya için yaşarsa maalesef ki ahiretini mahvediyor, ediyor, ediyor. Çünkü o insan sadece bu dünyası için yaşıyor. Ahireti ise sonsuzluğa götürüp susturuyor. Oysa bir insan kör diyelim, güneşi görmüyor, bahçedeki çiçeklerin açtığını, güllerin açtığını görmüyor. Diyebilir mi ki güneş yok, bahçede çiçekler yok, güller yok, böyle bir şey olmaz, yok diyemez. Çünkü onun körlüğü sadece onun görmemesidir. Diğer insanlar bütün bunları görüyor. İşte küfürde olan insanlar, Rabbini, peygamberini tanımayan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımayan insanlar böyle karanlığın içinde kapkaranlık bir hayatı yaşıyorlar. Ve ne yazık ki insanların kanını içe içe insanları öldürmekten zevk alıyorlar. Kirli paralarla mesut olup yaşayabiliyorlar. Ve bütün bunları yapanlar içinde imanlı olan insanlar da var. Para sebebiyle, kandırılma sebebiyle, çeşitli başka sebeplerle de yapanlar var. Keşke olmasa. Evet, iman birinci noktamız ki iman olmazsa olmazımız. İmandır bizi Rabbimize götürecek olan, imandır hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi aydınlatıp bizi sonsuza dek ebedi olarak cennette en güzel bir şekilde yaşatacak.
Küfürse ebedi cehenneme götürür insanı. Ama biz imanlı insanlar için de yapması gerekenler yok mu? Elbette var. Bir düşünün ki bir insan bir elbise almak istediği zaman bile ne kadar zaman bakıyor elbiselere, değil mi? Çabucak karar verip de alamıyor. Bunu mu alsam, şunu mu alsam? Ayakkabı alırken öyle, eve eşya alırken öyle. Yani pek çok şeyde her şeyin güzelini aramıyor mu insan? E bir de şu var. Bana güzel gelen bir başkasına çirkin gelir. Bir başkasına güzel gelen ötekine güzel gelir. Diğer bir başkasına ise çirkin gelir. Ama Rabbimiz ise bizlere sonsuz olan, muhteşem, aklımıza hayalimize gelmeyecek derecede muhteşem olan cenneti vaat ediyor. Bu dünyada cennet gibi yer denilen yerlerin hiç kalacağı kadar güzel olan cenneti, sarayları, köşkleri, güzellikleri vaat ediyorken bizler onun istediği gibi olmalıyız, öyle değil mi? Peki Rabbimiz bizleri nasıl görmeyi seviyor? Bizler giyimimizi seçerken, giyinirken neye göre hareket ediyoruz? Kendi istediğimiz bu bize yakışıyor diyerek mi alıyoruz? Başkaları bizi güzel görsünler diye mi? Dedim ya, insandan insana değişir güzel olan şeyler. Ama önemli olan Rabbimizin güzel olması. Önemli olan Rabbimizin beğenmesidir. Rabbimiz beğenmeli ki bizden hoşnut olsun. Rabbimiz nurdur, Rabbimiz güzeldir. Öyleyse bizlere de düşen onun beğendiği gibi olmak, onun güzel kulu olduğunu ona göstermek, ona kanıtlamaktır. Ben insanların giyimine, kuşamına karışmıyorum. Herkesin kendine kalmıştır bu. Açık olsun, kapalı olsun, namazını kılsın, kılmasın. Bunlar Allah'la kul arasında olan şeylerdir. Ama bizlere düşen Rabbimizin emirlerini, Rabbimizin güzelliklerini insanlara bildirmektir. Bu vazife sohbet eden insanlar için mutlaka mutlaka gerekli olan, üzerine borç olan bir şeydir. Eğer bunu yapmazsa o insan ahirette Rabbi ona küsecektir. Evet. Ve Rabbimiz için de tabii ki bunu yapmalıyız ki Rabbimize en güzel şekilde kulluk etmeyi başarmaya çalışmış olalım. Evet, öyleyse bizlere düşen giysimizde, kıyafetlerimizde ölçüyü İslam'a göre yapmaktır. Rabbimiz örtüyü farz kılmış. Başörtümüzü Yakalarımızın üzerine örtecek şekilde örtünmemizi istemiştir. Dış elbise, yani insanın vücudunun hatlarını göstermeyecek şekilde kapatmasını insanlar için farz kılmıştır. Öyleyse Rabbimiz bunu seviyor ve bunu da bizlerin iyiliği için veriyor. Çünkü insan Cenab-ı Hakk'ın antika sanatıdır dedi ya Bediüzzaman. Evet, peki insan süs eşyasını, ne bileyim, mücevherlerini nerede saklar? Elbette ki sandıkta. Hem de çok güzel süslü bir sandıkta saklar. Ziynet eşyasını korur. İşte insanlar, yani insanlardan kadınlar ve çocuklar böyledir. Kadın İslam'da ziynet eşyası gibidir. Narin bir çiçektir. Bu sebeple de Rabbimiz örtüyle onları harama düşmekten, haramdan, kötü bakıştan, kötü emellerden korur. Ve bu giyiniş, bu güzel kapanış Rabbimizin hoşuna gider ve hoşnut olur. Maalesef ki maalesef günümüzde bu çok çok azaldı. Pardüse, dış giyimler çok çok azaldı ve dahası başörtü azaldı. Dahası maalesef ki maalesef çok açık giyimler çok çok fazla. Rabbimiz bu konuda ne düşünür? Ben size bırakıyorum bunun ne anlama geldiğini. Kararı tabii ki sizler verin. Ama Rabbimiz güzeldir, güzeli sever ve bizlerden mutlaka ve mutlaka bunu istiyor ve bekliyor. Yakında sizlere Bediüzzaman'ın müjdelerinden de haber vereceğim. Ama bizlere düşen elimizden geldiğince Rabbimize kul olmaktır. Elbette ki sadece tesettür değil eksik olanlardan birisi. Bir de oruçtur. Oruç tutmayanlarımız da çok. Maalesef ki maalesef bir aydır, 11 ayın sultanıdır bu ay. O ayda oruç tutmak ne kadar önemli. Bunu yapmaksa ne kadar sevap ve bizi Rabbimize yaklaştırır. Rabbimizin rızasını, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hoşnutluğunu kazandırır. Hatta Recep'te, Şaban'da bir oruç bile tutsak sevabı ne kadar çok biliyor musunuz? O kadar çok ki. Keşke bunları hepimiz yapabilsek. O zaman Rabbimizi yine hoşnut ve memnun etmiş oluruz. Ve namazda da aynı şekilde. Günde bir saat namaz için kafidir. Bunu insan başladığı zaman alışıyor ve kolaylaşıyor namaz. Bunu da yapmak bizlere gerekir. Kur'an okumak, Kur'an dinlemek, bütün bunlarda.
Evet, bizlere düşen bunlardır. Ve bizlere düşen kardeşliktir. Birbirimizle güzel geçinmek, güzel anlaşmak, kavga etmemek, barışık olmaktır. İyi huylarla da donanmaktır. Maalesef ki maalesef çok üzücü olan bir şeyler duydum ve gördüm. Bu da bazı gençlerimizin, hem de Türkiye'de yaşayan bazı gençlerimizin Cenab-ı Hakk'a inanmadıklarını. Bu beni çok üzdü. Ama bir şey de beni çok umutlandırdı. O da nedir biliyor musunuz? O da araştırdıkları. Demek ki kafaları tamamen emin değil, kafaları karışık ve onlar doğruyu araştırıyorlar. Böyle olunca da insan umutlanıyor. İnşallah kötü günler değil, güzel günler bizi bekliyor. Ama ne olur? Bizler Rabbimizin bizleri evlere kapattığı bu günlerde bizlerden elbette ki beklediği bir şeyler var ki bunları verdi. Bu sebeple Rabbimizin hoşuna gidenleri yapalım, hoşlanmadığı şeylerden de el çekelim ki Rabbimiz bu musibetleri bizlerden alsın da bizi güzelliklerle donatsın. Hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi nurlandırsın. Asıl güzel olan Cenab-ı Hakk'ın nurudur ki cennet nurdur. Onun verdiği her şey nurdur. Orası nasıl güzeldir bilemiyoruz. Ama çok çok güzel olduğu bize bildirilmiş. Bu da kesin ve katidir. Müslüman olmayanlardan dahi bir sürü Müslüman olanlar var. İnşallah daha da olacaklar ama bizler İslamiyet'i hem sözle hem de yaşayarak gösterelim. Yabancılara da gösterelim, birbirimize de gösterelim ki İslamiyet en güzel şekilde yaşansın ve İslamiyet'in medeniyet olduğu ortaya çıksın ki Rabbimiz bunu istiyor. Eğer bunu yaptığımız zaman yaparsak ki o zaman biliyorum ki, eminim ki dedim ya, Bediüzzaman'ın müjdeleriyle sizlere bunları da anlatacağım. İnşallah o güzellikler bizlere nasip olacak. O sebeple Rabbimize kulluğumuzdan ödün vermeyelim. Rabbimize kul olalım. Biliyor musunuz? Bu dünya müminin cenneti değil cehennemi, kafirinse cenneti. Niye böyle biliyor musunuz? Çünkü bu dünyada bir mümin ne kadar güzel yaşarsa yaşasın, ne kadar lüks içinde, lüks evlerde, zevk-ü sefa içinde yaşarsa yaşasın, ahirete göre bu dünyadaki yaşadığı güzellik hiçtir. Ve bir kafirse ne kadar güzel yaşarsa yaşasın, ne kadar güzel yaşarsa yaşasın ya da ne kadar çirkin yaşarsa yaşasın, Bütün gününü fakirlikle, yoksullukla çalışarak geçirsin, hiç fark etmez. Onlar için bu dünya cennettir, ahiretse onların cehennemidir. Çünkü cehennem çok çok acıdır da ondan. Bu dünyadaki hiçbir güzellik asla ve asla ahiretteki cehennemin yanında, ne diyebilirim ki, sönük kalır. Cennet de çok güzeldir, cehennemse o kadar çirkindir. Bir gün bir kimse geliyor Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yanına, bir papaz. Bu sözü söylüyor. Yani bu dünya müminin cenneti, cehennemi, kafirin ise cenneti olduğunu. İşte o zaman Abdülkadir Geylani Hazretleri sağ kolunu uzatıyor. Bak diyor. O papaz da sağ kolundan bakıyor. Bir de bakıyor ki Abdülkadir Geylani Hazretleri cennette. Şaşırıyor papaz. Daha sonra sol kolunu uzatıyor. Buradan bak diyor. Ve o kişi oradan baktığında kendisini cehennemde yanarak görüyor ve feryat ediyor. Ya işte böyle. Bizler medeniyet dediğimiz, zengin dediğimiz, övüp övüp de bitiremediğimiz o batı güzellikler içinde yaşıyor diyoruz. Evet, onlar bir güzellik yaptığında Cenab-ı Hak onların güzelliğini, yaptığı güzelliğin karşılığını bu dünyada veriyor. Çünkü ahirette onlara bu güzelliği vermeyecek. O sebeple de ki onların mükafatı bu dünyada veriliyor. Ama onlar ne kadar güzel de yaşasalar, maalesef ki maalesef cehennem, öteki dünya çok acı. Ne kadar çirkin de yaşasalar yine yerleri cehennem ve bu çok çok acı. Ama biz müminler için bu dünyada ne kadar acı çekersek çekelim, bizim cennetimiz o kadar güzel olacak. Çünkü bu bizim imtihan dünyamız. Bu sebepledir ki evliyalar, Allah'ın güzel kulları, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dört halife bu dünyaya ehemmiyet vermemişler. Zenginliği istememişler. Bir kul, herhangi bir insan gibi davranmışlar. Alçak gönüllü olmuşlardır. Bizlere de düşen budur. Allah bizlere böyle olmayı nasip etsin. Kusurlarım olduysa bazı şeyleri yanlış da söylemiş olabilirim, yani anlatırken. Bu sebeple de beni affedin. Sizlerden özür diliyorum. Hoşça kalın, kıymetli ve çok değerli kardeşlerim.